Osman Gazi Karacahisar şehrini fethettiği zaman evlerin büyük bir çoğunluğu boştu. Germiyan ülkesinden gelen ve diğer Türkmen obalarından gelen Müslümanlar Osman Gazi'den ev istediler. Osman Gazi de boşalan bu evlere bu Müslümanları yerleştirdi. Hal böyle olunca Karacahisar bir İslam şehri haline geldi. Küfür yuvası olan kiliseler İslam mescidi haline getirildi. Burada ilk cuma namazı kılındıktan sonra halk hukuki işlemlerin halledilebilmesi için şeriatı iyi bilen bir kadıyı hakimlik makamının konmasına istediler. Halk arasındaki sorunları çözebilmek için şeriatı iyi bilen bir kadı gerekiyordu. Bunu Tursun Fakıh'a bildirdiler. O da Şeyh Edebali Hazretlerine bildirdi. Kadı atayabilmek için İslam Sultanından icazet almak gerekiyordu. Yani Selçuklu Sultanından. Ancak Osman Gazi şöyle bir cevap verdi. Bu şehri ben bizzat kendi kılıcımla almış bulunuyorum. Sultanın bunda bir faydası olmadı. Ondan niçin izin alayım? Kafirlerle ben tek başıma savaştım. Onun bana bir yardımı olmadı ki ondan bir izin isteyeyim. Ona sultanlık veren Allah-u Teala bana da gazayla hanlık verdi. Eğer kastedilen şu sancak ise ben sancak götürüp kafirlerle uğraşmadım. Sonra o ben Selçuk soyundanım derse ben de Gök Alp oğluyum derim. Yok eğer ben bu ülkeye onlardan önce geldim derse benim dedem Süleyman Şah da ondan önce gelmiştir. Böylece Osman Gazi bağımsızlığını ilan etmiş bulunuyordu. Kadılık makamına Tursun Fakıh'ı vazifelendirdi. Şeriatın hükümlerine göre ticareti belirlemek, halk arasındaki münasebetleri düzenlemek Tursun Fakıh'ın vazifesiydi artık. Askeri, siyasi ve ekonomik sistemin tamamını Kur'an ve sünnet çerçevesinde değerlendirdiler, şekillendirdiler. Osman Gazi adına okunan ilk hutbe Karacahisar'da okundu. Diğeri ise Eskişehir'de okunmuştu. Bayram namazının hutbesi Eskişehir'de okundu. Aşık Paşazade şöyle der: Allah için savaşan Osman adına hutbe okundu. O Ertuğrul Gazioğlu Osman Han'dır. Küfürde inat eden kafirleri öldüren Müslüman askerlerinin başı Osman.
Onun adaleti ve cömertliği aleme yayıldı. O ihsan ve bağışlarının gölgesinde nimetlere vesile olan Osman'dır. O putları kıran ve puthaneleri yıkan, İslam dinini koruyup ve bayındır eden Osman Han'dır. Bütün tellallar geliniz, buraya geliniz. Sizlere kutluluk elde etmenize vesile olan Osman Han. Onun devletinin çadırı ezelden kurulmuştur. Osman'ın sülalesinin ebede kadar kalacağını bil. Günün birinde Osman Gazi'nin karşısına bir adam çıktı ve pazarın kirasını kendisine satmasını istedi. Osman Gazi adamın bu teklifi karşısında çok şaşırdı. Yani bac denilen bir şeyi kendisine satmasını istiyordu. Osman Gazi bacın ne olduğunu sordu. Pazara o adam Aşık Paşazade'nin rivayet ettiğine göre şöyle bir şey söyledi. Pazara getirilen her bir şeyden akçe alınır. Osman Gazi bunun üzerine, hey adam, senin bu pazara gelenlerden alacağın mı var da bunlardan akçe istersin? O zat, hanım, bu töredir ve gelenektir. Bütün memleketlerde bunu padişahların alması adettir. Yani bir bakıma vergi kanunu gibi. Her bir malın bir vergisi oluyor. Osman Gazi bu Allah Teala'nın buyruğu veyahut da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisine dayalı bir şey mi? Yoksa o bahsettiğin beyler bunu kendileri mi ortaya çıkarmış? O adam bunun eskilerden gelen bir adet olduğunu söylüyor. Bütün devletler satılan mallardan bir vergi alır, bir vergi belirler. Osman Gazi buna çok öfkelendi. Hey adam, bu kazanın kendi mülkü olur, bu kazananın kendi mülkü olur. Onun malına ortak mıyım ki bana akçe ver diyeyim? Hadi git ve sana zararımın dokunmamasını istersen bu sözü söyleme. Yani ticaret konusunda vergi koymak Osman Gazi'ye ilk başta çok saçma geldi. Ancak daha ilerleyen süreçlerde çevresindeki kişiler pazara hizmet eden, ticareti kontrol eden kişilerin akçe alması gerektiğini beyan ettiler. Yani ticaret konusunda tüccarlara hizmet sunan kişilerin maaş alması gerekiyor. Ayrıca devlet de ticareti sağlama konusunda bir takım harcamalarda bulunuyor. Bundan dolayı tüccarlara küçük de olsa bir vergi koymamız lazım dediler.
Bunun üzerine Osman Gazi tüccarlara şöyle bir vergi koydu. Pazara gelen tüccar eğer satış yapabilirse 2 akçe vergi ödeyecek. Eğer satış yapamazsa, işleri kötü giderse ondan herhangi bir vergi alınmayacak. Osman Gazi bu konularda belli başlı kanunlar koydu. Tüccarlar sadece mal satıp işleri rast gittiği zaman 2 akçe gibi küçük bir ücret ödeyeceklerdi. Vergi vereceklerdi. Mal satamayan, işleri kötü giden ise hiçbir vergi vermeyecekti. Osman Gazi şöyle bir kanun daha yayınladı. Kime bir tımar verdim, onun elinden sebep yere almasınlar. Öldüğü zaman küçük bile kalsa oğluna versinler. Yani bir kimseye toprak parçası verdiğim zaman sebepsiz yere almayın diyor. Tımar bunu ifade eder. Yapılan hizmete karşılık harp zamanı oğlan yetişip sefere katılıncaya kadar onun yerine harbe katılalar. Kim bu kanunumu bozarsa Allah Teala ondan razı olmasın. Eğer benim soyuma bu kanundan başka kanun koyduracak olurlarsa edenden de ettirenden de Yüce Allah razı olmasın. Aşık Paşa şöyle diyor. Osman kanunu bu şekilde koydu. Bundan gani olan Allah hoşnut oldu. Sultan o haktır, mülk de onundur dedi. O haktır, mülk de onundur. Alıp vermek onun olduğu gibi divan da onundur. Biz ise ara yerde bahaneyiz ancak. İnsanlara delil sebeple görünür. Söyle bakalım dünyaya gelenlerden geriye kim kaldı? O han benim, sultanlık da bana aittir diyenlerden kim var? Bu beyitler bizim için son derece önemli. O haktır, mülk de onundur. Alıp vermek onun olduğu gibi divan da onundur. Maalesef günümüzde böyle bir anlayış var. Caminin Allah'ı başka, alışverişin, ticaretin Allah'ı başka gibi bir zihniyet var maalesef. Veyahut da namazın, niyazın, caminin, medresenin Allah'ı başka, sümme haşa meclisin, devletin Allah'ı başka gibi bir zihniyet var günümüzde. Burada bu algı tamamıyla kırılıp insanın aklındaki putlar yere serilmiş. Alıp vermek onun olduğu gibi divan, devlet de onundur. Biz ise ara yerde ancak bahaneyiz, vesileden ibaretiz. Ancak insanlara delil sebeplerle görünür.
Burada da gurura ve kibre kapılmamaya dair bir beyit bulunuyor. Söyle bakalım, dünyaya gelenlerden geriye kim kaldı? O han benim, sultanlık da bana aittir diyenlerden kim var? Firavun, Nemrut hepsi ölüp gitti. Bu deniz pek çok gemiyi batırıp içine aldı. O uçsuz bucaksız deryanın adı Unsur oldu. Nice kervanlar yollarda yatmakta, fakat onlardan bir iz bulunmamakta. Dünyaya gelen hükümdarlardan bir Süleyman ad kalmıştır. Adını anıp sövülmekten kork. Sen istersen günahları bağışlayan Allah-u Teala sana da acır. Eğer ona iltica edersen günahları bağışlayan Allah-u Teala sana da acır. Dünyaya gelenler pek çok nişan koyup iz bıraktılar. Osman da nişanı adalet ve cömertlikle koyup gitti. Doğrusunu Allah bilir.